Şimdi arkadaşlar Flash'ı açtığımızda bir tane karşılama ekranı geliyor. Tamam mı? Buradan çeşitli dosya türleri e, açabiliyoruz. Mesela mobile diyor bakın. Flash file mobile. Ne olabilir sizce bu? Ha, cep telefonu ya da e, el bilgisayarları için mobil uygulamalar. İşte Adobe Air. Adobe'un yeni bir platformu, bir e, e, şey bu da I D E, bir çeşit I D E. Flex dilini kullanıyor. ActionScript üç sıfıra yakın bir dil. ActionScript iki sıfır var eski uygulamalar için. Geçen seneki arkadaşlarınıza zaten bundan anlattık. ActionScript iki sıfır anlattık. Ee, biz tabi üç sıfır göreceğiz. Yazın özellikle ikisinin arasındaki farkları, şeyleri inceledim. Ben iki sıfır biliyordum daha önce. üç sıfır yeni bir dil. Bir buçuk senelik falan veya iki senelik bir dil. Biz bunu göreceğiz. Ee, son şey. Daha başka ne olabilir? Mesela ActionScript file diyor. Ee, script dosyaları oluşturup bunları daha sonra Flash'la çağırabilirsiniz. Communication file, JavaScript dosyaları yapabilirsiniz. Flash Project sunular için proje açabilirsiniz. Bunlar siz e, inceleyin. Biz tabii ne kullanacağız? Genel web için olan animasyon oluşturacağız. Dolayısıyla ActionScript üç sıfır olanı kullanacağız. O yüzden ActionScript'i de C S üç ve C S dört sürümleri destekliyor. C S dördü kuralım biz. Bilgisayarımız kaldıracaktır muhtemelen. C S dördü kuralım. Bastığımızda arkadaşlar aynı Photoshop'ta olduğu gibi bir e, sahne, bir boş bir dosya oluşturuyor. Yan tarafta Properties paneli var. Aşağıda timeline var animasyon için. Şurada da çizim araçları var. Bu C S dörtte gelen yeni bir şey. E, yeni bir özellik. Bunu da eski görünümüne alabiliyorsunuz. Mesela şurada klasik dediğimizde eski tür flash düzenine geçiyor. Eski tür flash'ta tabii Properties aşağıdaydı ama burada yana alınmış. Çeşitli şeyler var. Mesela animasyon için kullanacaksanız animatör seçiyorsunuz. Şu şekilde ekranı değiştiriyor. Ee, design yapacaksanız designer moduna geçiyor. Bu türlü bu tür modlar var. Biz tabii Essential'ı kullanacağız burada. Çok ideal bir ekran. Essential modunda çalışacağız. Bu da sadece C S dörtte var. O yüzden C S dört kurmaya çalışalım. Bakalım şöyle ne, ne tür özellikler var. Şurada ekranımızın ana özellikleri var. Şurada bir F P S seçeneği var. Ne olabilir sizce? Bir saniyede, bir saniyede şuradaki kareler var bakın, frame'ler. Kaç kare oynatacak bir saniyede? Onun ayarı buradan yapılıyor. Üzerine çift tıkladığınızda bu bir iletişim kutusu haline geliyor. yirmi dört değil de on yaparsanız ne yapıyor? Saniyede on frame oynatıyor.
İdeali tabi neydi? yirmi dörttü. üç D Max'tan da hatırlayın. yirmi dört frame ideal animasyon uzunluğunu veriyordu bize. Şurada bir de size değeri var. Bizim için önemli nokta. Edit düğmesine bastığımızda bir kutucuk açılıyor. Bu kutucuk şu, e, sahnedeki dosyamızın boyutunu belirtiyor. Mesela buraya üç yüz, iki yüz yaptığımızda ne yapıyor bakın? üç yüze iki yüzlük bir dosya oluşturuyor. Başka neler var? Bunu mesela yazıcıya, matbaaya göndereceksiniz. Bir afiş tasarlayacaksınız veya yazılı bir e, medya tasarlayacaksınız. Printer seçeneğini seçin. E, renkleri ona göre ayarlıyor. Default dediğinizde web için çalışmış oluyorsunuz. Zaten beş yüz elliye dört yüz. Kendisi de boyutları otomatik ayarlıyor. Şurada bir background color var. Ne olabilir sizce? Arka planın rengini değiştiriyor. OK diyelim bakın. Arka planın rengini kırmızı yapıyor. Aynı şeyi şuradaki renk seçeneğinden de yapabilirsiniz. Aynı işlemi yapıyor. Ee, yine frame rate var. Şuradaki frame ayarını yapabiliyorsunuz. Bir de ruler unit var. Bu da aynı Photoshop'ta olduğu gibi cetvel ünitesini belirliyorsunuz. Şu an piksel cinsinde. Tabi cetveli görebilmemiz için ne yapmamız lazım? Şuradan View'dan Rulers'ı aktif hale getirmemiz lazım. Rulers'ı aktif hale getirelim. Piksel cinsinden gösteriyor bize. Piksel cinsinden gösteriyor. Bunu diyelim ki piksel değil de santimetre yapalım. OK diyelim. Ne yapıyor bakın, cetveli santimetre cinsinden dönüştürüyor. Ee, aynı Photoshop'ta olduğu gibi bunda da yine cetvelin şeyleri var. Kılavuz çizgisi çekebiliyorsunuz bakın. İnce bir şuraya çizgi oluşturuyor. Bu şekilde Photoshop'tan aşinasınız. Oluşturabilirsiniz. Başka e, bunun dışında neler olabilir? Mesela cetveli kaldıralım şuradan. Bir de Flash'ın önemli bir özelliği grid yapısı var. Show grid dediğinizde sizin sahnenizi parça parça bölünmüş şekilde gösteriyor. Bunlar e, Ctrl Enter deyip movie'nizi çıkarttığınızda o çizgiler görünmez tabi. Bunlar sadece bize kılavuzluk ediyor. Bu da yine çizim yaparken, animasyon yaparken kare kare görmemizi, daha düzgün iş çıkarmamızı sağlıyor. Bunu da yine e, şuradan kapatabilirsiniz. Çok önemli bir özellik değil. Yani genel bir frame'in özelliği şuradaki edit düğmesinden ayarlanabiliyor. Hızı, rengi, işte cetvel şeyi, boyutları buralarda ayarlanabiliyor.